فهناك تركيا.
Türkiye hava sahası e, o gece ihlal edildi. E, İsrail'in iki uçağı, uçağı Türk hava sahasını ihlal etti ama e, hemen Türkiye gerekli önlemleri aldı ve iki F on altı bölgede havalandı önlem amacıyla. E, Türk hava sahasını ihlal eden İsrail uçakları telsiz vasıtasıyla uyarıldı ve İsrail uçakları Türk hava sahasını hızlı bir şekilde terk etti. İsrail uçakları Türk hava sahasını hızlı bir şekilde terk etti, terk etti.
اسمع، اليوم صباحا وصلتني نكتة تقول أنه في ربع النهائي كنا متعادلين مع حماس وهزمناها في الركلات الترجيحية، ثم في نصف النهائي هزمنا إيران، أما في النهائي فهناك تركيا.
Fazla söze gerek var mı? altı senedir biz bu adamların niyetlerini anlattık. Özellikle benim destek verdiğim birçok video bu konuda hazırlandı. Binlerce sene önceki tarihlerini anlattık. Bu adamların inanç şekli belli ve bu yoldan geri adım atmayacaklar. Biz bunları gözümüzde büyütelim mi diye anlatıyoruz? Elbette ki hayır. Tedbir alalım. Bu adamların stratejisi sadece uçak kaldırıp sağa solu bombalamak değil. Buradan tekrar diyoruz. Durmadan anlatıyoruz. Bakın diyoruz, ilaç sektörleri elinde, para yani finansın her türü elinde. Gittiğiniz her banka ona çalışır. Havayolları şirketleri onlara haraç vermeden uçak kaldıramaz. Denizyolu şirketleri haraç vermeden gemisini limandan çıkartamaz. Basın deseniz tamamen elinde. Hem de dünyada. Şimdi bu durumda bizim bunları öğrenip ona göre adım atmamız gerekmiyor mu? Tamam, adamları büyütmeyelim ama yaptıklarını da bir kenara nasıl itelim? Dedim ya, sadece uçak kaldırıp sağa solu bombalamak değil. İsterse bütün ülkeleri içeriden karıştırabiliyor. Karıştırdığı yöntemler de belli. Adam satın alarak, finansı ele geçirdiği için finansal krizlerle, ilacı eline geçirdiği için herkesi hasta ederek ve ilaçsız bırakarak yapabilir. Aynı zamanda yetiştirdiği doktorlar onların izni olmadan doktor olamıyor. Yani ben anlatmakla bitiremiyorum. Bu zincir nasıl kırılacak? Asıl soru bu. Ve bu zincir kırılana kadar bu adamlar çok zayiat verdirecekler. Bunun için tedbir alalım. Tedbir alınsın. Bilinçli ve uyanık olalım. Şu anda en büyük kazancımız dünya insanlığının, dini fark etmez, herkesin artık bu yapıya karşı uyanışa geçmesidir. Başta Hristiyanlar uyandı. Bugüne kadar gizliydiler. Onlar o gücü topladılar, topladılar, topladılar.
Pandemide artık kartları açık açık oynamaya başladılar. Ve plansız iş yapmayacakları için planı da yapmışlar. Kime ne zaman saldıracaklarını, kimin ekonomisini kilitleyeceklerini, kimin sağlık sistemlerini çökerteceklerini, adım adım her şeyi planlamadan böyle büyük bir işe kalkışacakları imkansızdır. Bakın dün Netanyahu bir açıklamasında şunu diyor. Daha önceden ne dediysem aynısı. Orta Doğu yeniden şekillenecek ve biz bunu yapacağız diyor. Kendinden ne kadar emin konuşuyor değil mi? Herkese diyor ki ya bu devlet küçücük, gidelim ezelim. Ya neyi eziyorsunuz? Almanya'nın içinde bir o devlet kadar adam var. Hepsi yapılanmış. Tahmin edemeyeceğiniz paralara, silahlara sahip. Amerika'nın içine dönüyorsunuz, bir o kadar da orada var. Türkiye'nin içine giriyorsunuz, durum aynı. Çin'e gidiyorsunuz, durum aynı. Adamın içeriden eline geçirmediği hiçbir devlet kalmamış. Sıkıntı da burada. İngiltere'sinden tut Hindistan'a varıncaya kadar. Hep diyorum ya, bunlar bu gücü nasıl topladılar? Asıl soru burada. Bu öyle küçümsenecek bir olay değil. Bu tam bir şeytani plandır. Başka bir izah şekli yok. Her ülkeyi içeriden eline nasıl geçireceksin? Bunun için kendilerinden emin konuşuyorlar. Yani sadece gördüğünüz küçük bir kara parçası söz konusu değil. İşte televizyonlarında neler konuştuklarını duyuyorsunuz. Biz yıllardır hep diyorduk. Hedef Türkiye. Bu savaş Türkiye'de, yani Amik Ovası'nda Melhame-i Kübra olarak başlayacak ve nihai hedefleri arz ve bu topraklarıdır. Bu toprakların sınırları da Türkiye'nin neredeyse yarısını kapsamaktadır diye anlattığımızda siz de savaş çığırtkanlığı yapıyorsunuz, şu savaşı bir türlü çıkartamadınız diyen aklı evveller oluyordu. Bakalım dün itibariyle Sayın Bahçeli onlara nasıl bir cevap vermiş.
İsrail'in siyasi ve stratejik amacı Anadolu coğrafyasını çevrelemek, terörsüz Türkiye hedefini efendileri hesabına baltalamaktır. İran'a karşı on üç Haziran saldırısı göstermiştir ki her an tedbir ve teyakkuz halinde olmak coğrafyamızın bize yüklediği sorumluluktur. İsrail'in nihai gayesi bellidir. Bununla ilgili uyarılarımız birilerini rahatsız etmiş olsa da vaki akıbetin farklılaşması düşünülemeyecektir. İsrail'i büyütüp ülkemizi küçümsediğimizi iddia edenler tarihten, hayatın ve hadiselerin bizatihi varlığından ders alamayan gafillerdir.
Evet, Sayın Bahçeli haklı. Bunları ne zaman anlatsak birileri oldukça rahatsız oluyor. Hatta o malum devleti büyütüp Türkiye'yi küçümsediğimizi zannediyorlar. Halbuki alakası yok. Düşmanınızı hafife almadığınızda savaşa üstün başlarsınız. Ama rehavete kapılırsanız bize ne yapacaklar ki ya derseniz o zaman gafil avlanırsınız. Türk devlet geleneğinde, kadim devlet aklında böyle bir şey asla yoktur. Sayın Bahçeli uzun zamandır Hep iç cephe vurgusu yapmıyor muydu? Aman iç cepheye dikkat diyordu. Çünkü bu adamların savaşı başlatacakları yer Türkiye'nin içidir. Türkiye'nin içi karıştırılmadan dışarıdan saldırmaya cesaret edemezler. Yaşadığımız olaylara bakarsanız on beş Temmuz'dan tutun geçirdiğimiz tüm olaylara, Gezi Parkı'ndan tutun en son yaşadığımız İmamoğlu olayına kadar adamlar ülkeyi resmen sömürmüşler, hortumlamışlar ve kimse de bir şey yapamamış. Anladınız mı şimdi niye fakir kaldığınızı ey Türk milleti? Onlar jacuzzi başında keyif çatarken siz ömrünüzü bir tane daire alabilmek için ipotek ettiniz. Sebebi buydu. Ruhunuz bile duymadan ülkenin ekonomisinin tüm musluk başları onların elindeydi. Bütün dünyada da böyle olduklarını düşündüğümüzde bugüne kadar attıkları bombalara, harcadıkları paralara baktığınızda niye paralarının bitmediğini de daha iyi anlarsınız. Artık bugün kıyamet savaşının düğmesine bastılar. Tarih iki bin yirmi üçtü. Hep söylüyorduk ve iki bin yirmi üçte yedi Ekim hadisesinden hemen sonra startı verdiler. Peki devlet bugünlerin geleceğini bilmiyor muydu? Bilmeseydi milyarlarca dolar parayı savunma sanayine gömer miydi? Elbette gömmezdi. Bu kıyamet savaşının Türkiye ile yani Anadolu'da finalinin yapılacağını devlet aklı yıllar öncesinden biliyordu. İşte Sayın Cumhurbaşkanı kabine toplantısında gerekli mesajı verdi.
Şimdi envanterimize giren bu ürünleri caydırıcılığımızı destekleyecek şekilde ve miktarda imal etme safhasına aynı şekilde orta ve uzun menzilli füze stoklarımızı son gelişmeler ışığında caydırıcılık düzeyine getirecek üretim planlamalarını yapıyoruz. İnşallah çok uzun olmayan bir süreçte hiç ama hiç kimsenin bize efelenmeyi dahi göze alamayacağı bir savunma kapasitesine erişmiş olacağız.
Silahlarımız hazır ve caydırıcılığımız üst seviyede bekliyoruz dedi. Nitekim dün itibariyle çok çok önemli bir hadisenin de yaşandığını öğrenmiş olduk. O da Tahran'a saldırıların başladığı gece Türk hava sahası ihlal edilmiş. Tabi buna ihlal denirse bize göre malum devlet burada bir deneme yaptı. Çünkü görünmez dedikleri hayalet uçaklarla yani F otuz beşlerle bizim sınırımızın içine girmeden radarlarımızın kilitlendiğini gördüler. Hemen F on altılarımız havalanıyor. Radarlar ve füzeler kilitlenmiş vaziyette telsiz uyarısıyla derhal sınırımızı terk etmezseniz düşürüleceksiniz mesajı veriliyor. Ve İsrail F otuz beşleri bölgeyi alelacele terk ediyor. Şimdi bu olayda ne var diyebilirsiniz. Bize göre tek başına bu olay bile Türk savunma sanayisinin bir gövde gösterisidir. Farkındaysanız İsrail'in F otuz beşlerini Orta Doğu'da hiçbir devlet tespit edemedi. Buna İran'da dahil. Önüne gelen her yeri bombalayabildi. Çünkü bu ülkelerde gelişmiş teknolojiye sahip radar sistemleri, hava savunma sistemleri mevcut değil. Malum devlet bir şeyden emin olmak istedi. Acaba Türkler bizim uçaklarımızı görebilir Daha sınıra yaklaşmadan o hayalet dedikleri F otuz beşleri bizim radar sistemlerimiz tabak gibi görmüş ki F on altılarımız anında havalanıp gerekli müdahaleyi yaptı. Hep söylüyoruz. O alnı öpülesi mühendislerimiz gerek elektronik harp konusunda gerek radarlar konusunda dünyada ilkleri başardığını artık rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Ne F yirmi iki Raptor'un, ne F otuz beşin, ne de hayalet denilen F yüz on yedilerin ya da B iki Spirit'lerin hiçbir hayal ettiği farkındaysanız kalmadı. Daha sınırımızın yüzlerce kilometre ötesinden tespit edilip füzelerimizi kilitleyebiliyorsanız artık oyun bitmiştir. Buyursunlar gelip saldırmayı denesinler. Eninde sonunda o acı tabloyla karşılaşacaklar. Biz İran'a falan da benzemeyiz. Biz savaşırsak dünyada görmedikleri şeylerle karşılaşırlar. Ve emin olun karşılaşacaklar da. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
E, Türk hava sahasını ihlal eden İsrail uçakları telsiz vasıtasıyla uyarıldı ve İsrail uçakları Türk hava sahasını hızlı bir şekilde terk etti. İsrail uçakları Türk hava sahasını hızlı bir şekilde terk etti, terk etti.